Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz servo alternatördür. Biz bunu ne olarak kullanacağız? Su türbini olarak kullanacağız. Hatta rüzgar türbininde de kullanabilirsiniz ama rüzgar türbininde kırk sekiz voltluk sistemlerde kullanabilirsiniz. Su türbininde ise yirmi dört, kırk sekiz ve iki yüz yirmi volt sistemlerde kullanabilirsiniz. Ben şimdi size, e, kısaca bir, e, test edeceğim. E, bunun bağlantılarını söyleyeceğim daha doğrusu. üç faz çıkar. üç faz alternatif akım çıkar. Bu üç fazı ben ne yaptım? Diyotlara bağladım. Diyottan çıkan, e, artı eksiği de şöyle bakın, kablolara artı eksi yazdım. Hem ölçü aletine bağladım. üç tane elli wattlık halojen ampulü de seri bağladım. Yani otuz altı voltluk sistem. Şöyle döndüreceğim matkapla. Bakın şuraya ben bant yapıştırdım. Onun devrini görün diye. Bakın şu anda yüz yüz elli devir civarında, yüz elli devirde bakın kırk bir voltu rahatlıkla gösteriyor. Yani yirmi dört voltluk sistemi, kırk sekiz voltluk sistemleri iki yüz iki yüz elli devirde rahat şarj edebilirsiniz. Şimdi gelelim iki yüz yirmi voltluk sistem için. Şimdi onu da şu şekilde bir cihazımız var. Voltu, amperi, frekansı gösteren. Şu halojen ampulü, yüz wattlık halojen ampulü de nasıl yaktığını sizlere göstereceğim.
Dım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz üç faz alternatif akım gelen, e, bizim alternatörümüzden ikisini nereye bağladım? Bizim cihazımızın iki yüz yirmi girişine bağladım. Burada bir tane de yüz wattlık ampul bağladım. Fakat bunun gücü nominal değerde altı K W ama ben üç K W diyorum. Tabii bunun, e, etiket değerini de gösterecek olursak burada dört bin nerede yazıyordu? Ha, dört bin beş yüz devir bakın. dört bin beş yüz devir, e, yazıyor. Dolayısıyla bunu dört bin beş yüz devir döndürmek mümkün değil. Ben şimdi matkabımız benim, bizim zaten en fazla burada üç bin devir diyor ama üç bin devir döndürmüyor. bin beş yüz devir döndürüyoruz. Şimdi bakalım. Tabii bunda daha yumuşak döner. E, yüz wattlık. Şimdi voltaja bakalım. yüz elli volt. Tabii frekansımız da yüksel, yüksek oldu. Biraz düşürürsem örneğin yüz otuz voltta doksan üç hertz oluyor. Yani bunu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yüksek devirde de olsa veya yüz elli voltta da olsa on grid invertörün girişine bağladığınız zaman üç faz on grid invertöre bağlanır. O zaman buradan rahat siz üç K W'lik bir enerji kullanabilirsiniz. Ama ille de ben böyle de kullanacağım diyorsanız e, akü sisteminde şarj edebilirsiniz. İnvertörle öyle de kullanabilirsiniz veya iki yüz yirmide on grid invertörü de kullanabilirsiniz. Evet. Projelerinizde başarılar dilerim arkadaşlar.